Zaman şimdi işte şu oyunun ismini koyarım belki. Koymazsam da işte işte oyunu ararsınız, işte göstereyim. Şu en baştaki şu an benim oynadıklarımdan. Neyse işte bu bir oyun. Şimdi bu bir tane Skibidi oyunu. Eskiden bunun bir oyunu vardı. Ben orada Speaker Titan'a kadar gelmiştim. Bu gitmişti ve şimdi o, o G'den gelmiş. Birazcık garip olmuş ama. Şimdi ben normal kameramı olarak göstereyim. Normal kameramın böyle güçleri var. Bir de şöyle bir şey var işte. Speaker'dan sifon çağırıyor lan bu ne? İkinci karakter için Speaker. Speaker'ı ben de sizlerle birlikte. Ben Speaker'ı hiç almadım. Ben T V'ye kaçmıştım. Ha, canım full değil. Doğru. Şöyle bırak. Hayır, ben canım full olunca göstereyim. İşte bunun tek gücü var. Ya koşuyor zaten, bütün karakterler koşuyor. Neyse. Arkadaşlar belki şöyle bir şey yapalım mı? Ee, böyle bu oyunu full bitirmeye mi oynasak hani? Böyle benim burada killslerden kaçıyor. Benim üç bin falan killim var. Ben burada bütün neredeyse hepsini aldığım Titan kameraman kasıyorum şu an. Seks, ama çok zor. Ya bu standart mod, ilk mod. Şimdi ben camın dolması için bekleyeyim. Ya da arkadaşlar ben direkt öleyim. Buradan. <clears throat> Canım fullensin. İşte standart mod. Speaker evet. Ya aynı güçleri sahipler arkadaşlar. Bence bunlar çok geçmeye gerek yok. T V Man direkt ben size göstereyim. T V Man tıklan. Tamam. E gene silah değil bak şimdi. Bu oyunu biraz eskiden bu T V Man'de dondurabiliyordu. Biraz kötü yapmışlar şimdi şimdi. Şöyle işte canı biraz az gidiyor. Şimdi sonra teleportlanabiliyor böyle. Teleporttan daha çok görünmez oluyoruz ama neyse. İşte böyle bir karakter. Sifon. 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 <laughs> Bir yandan da kill çak. Neyse. Kill kazıyorum hadi. Diğer karakterimize geçelim. Arkadaşlar diğer kameralar ka, ya diğer karakterimiz Large kamera ama Large kameramız çok yumruk. Sadece yumruk atıyor, bir de sadece daha güçlü yumruk atıyor o kadar. Yani Ninja kameraman alayım. Tamam, Ninja kameraman güzel işleri var işte. Şimdi şöyle şey vuruyor. Bayağı iyi vuruyor. Daha işte oyun sadece normal tuvaletlerle itibaren değil. Daha fazlası geliyor.
on ikide falan military geliyor. Ben o military'yi hiç geçemedim. E geçtim bir kere de tam öldüm o sırada. Ya bunun dışında sonra jetpack'le falan uçabiliyor. Şu an ben uçamadım. Dur be. Aynen işte böyle. Diğer karakterimize geçelim. Evet arkadaşlar, diğer karakterimiz Speaker Woman. <clears throat> De şimdi şöyle Super Jump diye bir özelliği var. Bu özellik niye ben var bilmiyorum. Uzun zıplıyor işte bayağı da yukarı. Zaten şimdi no, bak normal punch şöyle. Az oluyor. Ama super punch şöyle. Yani sesle yumruk atıyor diyeyim ben. Çok bir cacı yok. O yüzden geçebiliriz. Bye bye. Diğer karakterimiz Camera Woman. Biraz çok güçsüz bir karakter. Neden bilmiyorum. Çok sekiz yüz kilo olması çok saçma. Bak. Hiç işe yaramıyor. Bu eskiden daha iyiydi ya. Eskiden yazdığı böyle etrafı tarıyordu. Şimdi hiçbir şey yapamıyor. Daha kötü olmuş. Yani bence kötü. Herkese göre değişiyor biraz. Şöyle tara. Sen tarıyorsun diyeyim. Kötü ya. Vallahi çok kötü. Neyse hadi baş. Diğer karakterimize geçiyor. Evet arkadaşlar, diğer karakterimiz ben saymıyorum. Formlarını önce diyeceğim. Neyse bazılarını. Tekme atabiliyor. Niye kamera olması Speaker Woman sonra bilmiyorum. Yumruk atıyor da küçüklere ulaşmıyor, büyüklere ulaşıyor. Şöyle bir de ses atıyor böyle. Ya böyle bir cacıklı bir karakter. Önden bakın işte güzel. Tekme. Yani şimdi kamera olması daha iyidir. Evet. Bu karakter de böyleydi. Geçelim sıradakine. Evet. T V Woman. Şimdi göstereyim. Punch punch. Bu güzel. Şimdi ilk başını göstereyim ben size. Ya bildiğimiz ateş atan özelliği. Eskiden mor da atabiliyor. Şimdi mor atamıyor. İnşallah ileride güncelleme gelir. Bir özellik teleport. Ne gene aynı şey işte. Ve de en bomba özelliğe geliyoruz. Bakın. Kafasını attı. Bir tuvalete gidiyor. Bak o tuvalet artık benden.
Ama yanlışlıkla ona da vuruyorum. Sen bir tuvalete araya atarsın, ona dalarlarken böyle bunu bir basarsın gel gel hepsi. Her zaman uzun doluyor. Biraz kötü. Hadi sıradaki karakterimize geçelim hemen şu ışık, ışıktan sonra. Bak şimdi ileriki ve ileri metal falan. Evet arkadaşlar, bu da benim açtıklarımdan sonra titanları ben açamadım da. İşte biraz özelliği var bunun. Bunun punch. Punch küçükleşmiyor. Kick var, tekme. Yani bunlar işte basit özellikleri değil mi? Şöyle. Ve teleport olabiliyor şöyle. Ne teleport ne işe yarar? Kaçmanıza yarar. En iyi özelliği tabi tahmin edebileceğiniz gibi. Respect fanlarına diyorum. Böyle bir karakter kendisi. Şu an videoyu kapatmayacağım çünkü neyse işte gösteririm. Arkadaşlar Titan Gamer bir yerde bulmuşlar. <laughs> Göstermek istiyorum onları. Titan Gamer işte böyle şeyler yapıyor. Göğsüne ateş atabiliyor arkadaşlar. Şimdi şöyle yumruk atabiliyor. Şöyle eziyor işte. Sıradaki şimdi Speaker Titan'a geçelim. Tabii ben yapmıyorum. Şu an videodan izliyoruz. Ben şu an bunları açamadım. Açarım ileride. Böyle son atıyor yani ses atabiliyor. Yoğun bir ses atıyor hatta. Adamı yok edecek bir ses bu. Bu nasıl bir ses lan? Cinnamon böyle. Bak. İki sadece ability'si var, var işte. Nasıl iki tane var? İşte diğer tekme falan atıyor işte, o yüzden şey. Kırmızı bayağı vuruyor. De öldüremedin kardeşim, herhalde senin bilgisayar sıkıntı var, neyse. Bilgisayar mı onu da bilmiyorum ki oğlum. Zamanı mı durduruyor? Sinan Manken arkadaşlar böyle yapabiliyor. Ses atıyor. Hepsini aynı anda kullanırsın oradan neyse. Şu an ben oynamıyorum bu arada. <laughs> Başka bir şey oynamadım yani. Ben onlara daha giremedim. Hatta bak bu. Ya keşke eski hali daha güzeldi ya. Eski haline keşke getirselerdi.
Nerede şimdi Upgrade Titan Speakerman'a geçeyim. Geçeyim diyorum ya. Mega Sound ve özelliği varmış. Şöyle bir ses sound atıyor. Ha bir de şöyle bir şey de yapıyor arkadaşlar. Hani elli sekizde yapmış bunu. Yapmıştı bunu. otuz birinci wave'de adam. <laughs> Şöyle yapıyor. Çok güçlü bir ses atıyor. Deli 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 güçlü. Bunu Upgrade Titan Cameraman geçelim. Şimdi mıknatısı alıp böyle yapabiliyor. Ve şöyle çekici var işte. Vuruyor kafesine. Ve vuruyor. Vurdukça vuruyor işte. Vuruyor. Bir de tabii ki de parmak atışı. Ve şöyle core ability'miz var, yani ateşe çok güçlü. <clears throat> İşte gene şeyler çakıç. Çok işte vuruyoruz işte arkadaşlar. Abone arkadaşlar, ol ve ne oldu buradan açıkça gözüküyor.